Merhabalar. Bugün size Coreldraw programında sayfa üst bilgi ayarı ve sayfa numarası nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Burada bunun için daha önceden hazırlamış olduğum iki adet üst başlık örneğimiz var. Bunları sol ve sağ olmak üzere iki adet hazırladım. Yani tek ve çift sayfalar gelecek bu üst başlıklarımız. Aşağıda da sayfa numarasının altını koymak üzere iki adet nesnemiz var. İkisi de farklı renkte. Bu işlemi başlayabilmek için yan taraftaki nesnelerin açık olması gerekiyor. Bunun için yukarıdan pencerelerden nesnelerin açıyoruz. Eğer sizde kapalıysa buradan açabilirsiniz. Burada katmanları görüyorsunuz. Bu sayfanın en altında buradan yeni ana katman tüm sayfalar seçip yeni ana katman tek sayfaları tıklıyoruz. Bize bir katman oluşturdu. Şimdi buradaki üst başlığımızı seçiyoruz. Kontrol X ile kesiyoruz buradan. Katmanımızı seçip Kontrol V ile buraya yapıştırıyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz ilk değişikliği nasıl olduğunu görmek için aşağıdan biraz sayfa eklememiz gerekiyor. Buradaki artı tuşundan sayfalarımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi üç, beş, yedi şeklinde giden tek sayfalar, sayfalarımıza üst başlığımız otomatik olarak oluşuyor. Şimdi aynı işlemi ikinci sayfadaki diğer üst başlığımız için uygulayacağız. Tekrar buradan en alta geliyoruz. Yine buraya tıklayıp bu sefer yeni ana katman çift sayfaları diyoruz. Evet, bize bir yeni katman oluşturdu. Tekrar burada üst başlığımızı seçiyoruz. Kontrol X ile kesip bu sefer yeni oluşan bu çift sayfalar yazan katmana yapıştırıyoruz. Evet, şimdi bakalım yapmış olduğumuz değişiklik aşağıda olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi iki, dört, beş, altı, sekiz şeklinde giden çift sayfalarımızda bu değişiklik gelmiş oldu. Burada kitap yaparken arada bir sayfa silmeniz gerektiğinde veyahut da eklemeniz gerektiğinde sayfa üst başlığının sağ ve sol olarak otomatik olarak oluşmasını sağlıyoruz. Bu işlemi yapmamızın asıl amacı bu.
İstersek burada yapmış olduğumuz bir değişikliği diğer sayfalara da otomatik olarak gelmesini de sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz değişiklik diğer sayfalara da otomatik olarak geliyor. Siz istediğiniz tasarım kullanabilirsiniz. Örnek olması için bunları gösteriyorum. Şimdi de sayfamıza bir sayfa numarası ekleyelim. Buradan sayfa numarası ekle, sayfa numarası ayarlarımız var. Sayfa numarası ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Burada görüyorsunuz. Mizanpajdan sayfa numarası ekle. Tüm tek sayfaları seçiyoruz. Yine az önceki üst başlıkta yapmış olduğumuz gibi önce tekleri seçtik. Sayfa puntosunu ayarlıyoruz. Sayfamızın bunu sağına alalım. İkinci sayfa için aynı şekilde mizanpaj sayfa numarası ekle. Tüm çift sayfaları seçiyoruz buradan da. Sayfa numarası puntosunu ayarlayalım. Bunların büyüklüğünü, boyutunu, konumunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hizalamak için kılavuz çizgilerini kullanmanızda fayda var. Evet. Şimdi yapmış olduğumuz değişiklikleri görüyorsunuz. Sayfa numaralarımız da otomatik olarak diğer sayfalarda oluştu. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu nesneyi sayfa numaramızın altına alalım. Üst başlıkta olduğu için ayrı bir katman açtı sayfa numarası oluştururken. Bu nesneyi de sayfa numarasının altına almak için buradan katmanlardan sayfa numarasının oluşan katmanına geliyoruz. Burada oluşan katmanı görüyorsunuz. Kontrol X ile bunu kesiyoruz. Sayfa numarasının olduğu katmanın olduğu yere yapıştırıyoruz. Ve buradan sayfa numarasının altına taşıyoruz. Gördüğünüz gibi sayfa numarasının altına taşıdık ve sayfa numaramız görünür hale geldi. Aynı işlemi ikinci sayfamız için de uyguluyoruz.
Burada sayfa numaramız olduğu katmanı buluyoruz. Çift sayfalar için olanı. Kontrol X'e kestikten sonra buraya Kontrol V ile yapıştırıyoruz. Ve burada sayfa numarasının altına taşıyoruz. Şimdi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bütün sayfalarda yapmış olduğumuz değişiklik otomatik olarak uygulanmış oldu. Burada ayarlamalarını yapabilirsiniz. İstediğiniz puntoyu ve şekli altına yerleştirip uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sayfa ekliyorum. Yönlerde bozulma yok. Sayfa numaraları da otomatik olarak oluşuyor. Burada işimiz bittikten sonra bu katmanları seçip kapatıp kilitlememiz lazım. Onu da söyleyeyim. Sayfa numaralarında. Burada sayfa numaranın karışmaması için buradaki katmanın tıklayıp ismini değiştirebilirsiniz. Bunu number diyelim. Ya da başka bir şey yazın. Daha sonra ararken e, bulmanızda kolaylık olur. Yine buradan üst başlığımızı seçip kilitleyelim. Bunları açık bırakmamaya özen gösteriyoruz. Buradan da sayfa numaramızı aynı şekilde kilitleyelim. Önce ismini değiştirelim bunu da karışmaması için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.